Hocam Denizli'de gelişim liginde mücadele eden iki kulüpten birisiniz. Bereketli Spor var, siz varsınız. Ee, hazırlık süreci nasıl geçti, neler söylemek istersiniz?
Ee, yaklaşık beş haftadır antrenmanlarımıza devam ediyoruz. İlk seçmelerle başladık. Oradan Denizli'nin çocuklarını seçtik. Ayrıca diğer amatör takımlardan oyuncular transfer etmeye çalıştık. Oradan gelenler oyuncularla kadromuzu kurduk. Ve beş haftadır da devam ediyoruz. Geçen hafta da müsabakaya başladık. İlk müsabakamızı burada içeride Alanyaspor'la oynadık.
Evet, o maçla ilgili olarak söylemek istersiniz hocam.
Maç gayet iyiydi. Her iki takım da güzel mücadele etti. İlk maçlar olmasına rağmen Akademi Ligi'nde. Çocuklardan memnunum. İyi çalıştık. Sahaya yansıttık çalıştıklarımızı. Ama tabii süre zaman gerekli. Ona da çalışarak devam edeceğiz.
Değil mi? Bir anda olmuyor hocam.
Aynen, bir anda olmuyor. Çocukların on dört yaşında olması için işte boy, kilo, fiziklerinde tabii dönem dönem geçişler oluyor. O dönemlere denk geldik. Onda çalışmalarını ayrıca yapıyoruz. Bir de sınav zamanı olduklarından dolayı yoğun bir tempodalar. Hem antrenman hem okul, ikisini bir arada götürmek zorundalar.
Evet, peki grubu nasıl buluyorsunuz? Gelişim ligindeki grubunuzu.
Vallahi Akdeniz grubundayız büyük ihtimalle. Oradaki takımların hepsi hemen hemen iyi. Çocukların dediği gibi oynadıkça, diğer takımlarla da oynadıkça tecrübe kazanıp inşallah ileriki zamanlarda A takıma oyuncular yetiştirmeye çalışacağız.
Sanıyorum sizin grupta ilk defa katılan kulüp sizsiniz değil mi hocam?
Var, birkaç birkaç takım daha var.
Diğerleri,
İlk defa katılan biz ve Bereketli de var.
evet, şeyde rakip takımlar arasında.
Diğer takımlardan da var. Evet, aynen.
Tabii bu takımı etkiliyor.
Tabii ki. Tecrübe çok fark ediyor. Biz ilk defa katıldığımız için çocuklar ilk maçın heyecanı, stresi, gece boyu uyuyamayan çocuklarımız vardı. O yüzden inşallah ileriki haftalarda daha iyi olacağız.
Evet, ilk maç zordu, atlattınız. Artık bundan sonrası gelecek değil mi hocam?
Aynen, bundan sonra daha rahat olacak. O çocukların üzerindeki stresi attı. Çalışmalarımız da o yönde zaten. Planlı programlı çocukların gelişimi için her şeyi yapıyoruz. Gerekli çalışmalarımıza devam ettikten sonra inşallah başarı da gelecek.
Teşekkür ederim hocam. Var mı başka eklemek istediğiniz?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, başkanımıza ve yöneticilerimize bize vermiş olduğu desteklerden dolayı çok teşekkür ederiz. Denizli'yi temsil etmek her zaman bizim için güzeldir. İnşallah sonu şampiyonlukla biten bir sezon geçiririz.
Hocam keşke birkaç kulüp de olsa değil mi? Yani iki kulüp var şu anda.
Aynen. Keşke dört beş tane olsa, birkaç değil dört beş tane olsa, çocuklarımız, Deniz'in çocukları daha fazla şans bulsa, tecrübelense Deniz'den bir sürü profesyonel şekilde oyuncu çıkarabiliriz.